Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bir acil video çekmek istedim çünkü Musk'tan bir tweet geldi arkadaşlar. Bununla ilgili piyasada neler var neler yok, Doge, Shiba etkilendi mi, etkilenmedi mi ya da etkilense ne olabilir? Bunun yayınını gerçekleştirmek üzere acil bir yayın hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, tabii ki isteklerinize dedim yarınki videomda yer vereceğim. Hatta gece açılış kapanış videosu çekeceğiz arkadaşlar. Onda isteklerinize yer vereceğim. Doge'yi açalım kardeşlerim. Musk'tan tweet geldi. Peki Musk ne demiş? Hem onu da ben size açıklayalım. Yeni bir üniversiteye başlamayı düşünüyorum. Texas Teknoloji ve Bilim Enstitüsü evrensel olarak beğenilen destansı şeylere sahip olacak. Öğrenim ücretini Doge ile ödeyebileceksiniz. Yani öğrenim ücreti Dogecoin ile ödenebilecek. Yani köpeğiniz varsa indirim kazanacaksınız şeklinde Musk bir paylaşım tweet'i göndermiş oldu. Peki Doge'yi etkiler mi bu? Arkadaşlar Doge bir anda 24'lerden nereye kadar çıktı? Şu anda 27-28 dolara kadar iğne attı. Fakat tekrar ne yaptı? 28.300'lerden biraz düzeltme yaptı. Gidebilir mi? Takibi almakta fayda var diye düşünüyorum. Belki geç saatlerde fiyatlandırabilir. Bilemiyorum ama takip edilmeli diye düşünüyorum Dogecoin'i. Evet, bugünkü yayınımda da anlatmıştım zaten Dogecoin'i. Aşağıda 24'ün altına inerse kötü senaryo olur. 25-26'nın üzerinde kaldığı sürece Doge için olumlu sinyaller olabilir diyoruz. Ve şu anda hala bir yukarı tırmanışı var gibi duruyor Dogecoin'in. Evet, Doge'de durum bu kardeşlerim. Şu anda an itibariyle fiyatı buralarda gelirse, bakınız yukarıda 28 direncini kırar ise tekrar 30'ları seviyesine girebilir. Şöyle bir 4 saatlik grafiğine baktığımızda şuradaki yükselişi 28 Ekim'de yapmıştı biliyorsunuz. Burada ne kadar bir yükselişi vardı? Bakıyoruz, yaklaşık %40'lık bir yükseliş yapmıştı Dogecoin. Bunu hepimiz biliyoruz. Nereden attı? Şuraya en son attığı 0.22 dolar attığı iğneden sonra 23 dolar üzerindeyken birden yükselişine tırmandı. Evet, daha sonra düzeltmesi gerçekleştirdi. Bakın burada bir ne var kardeşlerim? Bir üçgen formasyonumuz mevcut. Kırılmış mı? Kırılmış. Neydi üçgen formasyonu? Üçgen formasyonu arkadaşlar herhangi bir yöne kırdığı anda o yöne doğru hareket edecektir. Simetri ise 33 doları gösteriyor kardeşim. Evet, yani şuradan önündeki 28 direncini kırdığı anda tekrar 33-34 dolar şeklini gösteriyor. Bu gider gitmez artık tartışılır. Yani Bu ne derece fiyatlanır? Bu artık yarın mı fiyatlanır? Bu geceki kapanıştan sonra mı fiyatlanır? Takip etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Dogecilere buradan bunu hatırlatmak babında. Evet, Doge için daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Madem başladık Doge'ye, bir de Shiba diyelim arkadaşlar. Shiba'da bakıyoruz. Shiba'da da an itibariyle %1,5'luk geri çekilme var. Shiba bir %5-6 gibi yukarı gitti bugün. Evet. O da fiyatları yukarı yönlü fiyatlandı. Altta ne vardı? Shiba'da şu anda 0.20 64 0.64 dolarlarda. Peki yukarı yönlü hareketinde Shiba daha yönlü 70 ve 80 dolarları tekrar test edebilir. Yalnız büyük bir düzeltme yapmadı kardeşlerim. Çok direndi. Yani 60'ın altına inmemeye çalıştı. Bu da Shiba için gelecekte güzel yerlere gelecek anlamını taşır. Yani yakın tarihlerde Shiba sıfırın birini yolcu edebilir. Çünkü önünde direnci sadece 88'ler var. Evet, küçük bir 76'da küçük bir direnci var. Kırdığında 88'ler görünüyor. Tekrar o da sıfırın biri atma yolu anlamına gelir diyebilirim. Evet, Doge için. Shiba için. Evet kardeşlerim, bir de Holochain'e bakıyoruz. Bakınız, Holochain'de de bugün yukarı yönlü bir hareket var. Holochain yükseliş trendi içinde. Holochain, evet, bugünkü piyasanın durumunu Holo lehine çevirmiş durumda görünüyor. An itibariyle 0.013 dolarlarda 0.015 dolarlara kadar iğne atmıştı. Ama ne yaptı? Geri çekilmeden o da nasibini aldı. Şu anda 0.013 dolarlarda ve %27'lik bir yükselişte Holochain kardeşlerim. Holochain'i dikkate alın. Diğer dikkat edilmesi gereken bir coin de, madem ki Dogecoin videosu yaptık, birkaç tane bakalım. BitTorrent kardeşlerim. BitTorrent %6'lık bir yukarı yönlü hareketi var. Bakınız, %6'lık bir yukarı yönlü hareketi var. Yoluna devam edebilir. %9'a kadar çıktı ama tekrar geri dönüşü oldu. Şu anda 41'in üzerinde. Eğer bu geceki aylık kapanışı da zaten bakacağım geceki videomda, aylık kapanışı eğer 40'ın altında kapatmazsa, böyle 41-42 gibi kapatırsa BitTorrent'ten artık Chiliz'de dediğim gibi, aynen Chiliz'deki pozisyon gibi bir rally gelebilir BitTorrent'ten. Dikkat diyoruz BitTorrent'e. Evet, diğer coin'imiz Ankara. Arkadaşlar, Ankara'da da %17'lik bir şu anda yukarı yönlü hareket var. Daha fazlaydı arkadaşlar. Ankara bugün ne kadar yükseldi biliyor musunuz? Dünden beri, dünle ve bugünün yükselişini şuradan değerlendirelim arkadaşlar. %90'lık bir yükseliş yaptı. İğnesi, son iğnesiyle beraber. Evet, dün ve bugün %90'lık bir yükseliş yaptı Ankara. Şu anda da geri çekildi tabii.
Bunun ne kadarını geri almış? Şuradan bakalım. Şu geri alınan yüksekliğe. Evet, 40'ını geri almış. Yani yarısını, yükselişin yarısını Ankara geri düzeltmiş durumda. Evet. Peki Bitcoin'de durum ne alemde, değil mi? Yani bir de Bitcoin'e bakalım. Ethereum'a da bakarız. Bitcoin arkadaşlar 60 binin altına inmiyor. Şimdilik öyle görünüyor. Evet, korkulan senaryo gerçekleşmedi. İnşallah da daha da gerçekleşmez. Çünkü saat burada şu anda 8'i geçiyor arkadaşlar. 8'i geçti. Türkiye'de burada saatler bir saat geri alındı. Şu anda Türkiye saatiyle bir saat fark vardı. Oldu 2 saat fark aramızda. Evet, buradan bunu da belirtmiş olduk. An itibariyle pozisyon 60.700 dolarlarda, yukarıdaki direncine daha yakın görünüyor kardeşlerim. Ney? Bitcoin. Ethereum'a bakıyoruz. Bu videom biraz acele oldu, kusura bakmayın. Ethereum zaten iş icabı ben bugün dışarıdayım. Şu anda gece 1'de falan bitecek işim. Türkiye saatiyle de 2 saat mesafe olduğu için 2-3 gibi oluyor. Tam açılış kapanışlara güzel bir video hazırlayacağım inşallah. Sabah kalkan kardeşlerimiz izlesin diye. Hazır yine önünüze sermiş olacağım videoyu. Bakalım inşallah güzel haberlerle geliriz karşınıza. Evet, Ethereum 4025 dolarlarda. Evet, 4000 yani 4258 dolarlarda. Peki 4,5-5 dolar trendi girebilir mi? Her an girebilir kardeşim. Alışların başladığını aşağıda görüyoruz bakınız. 4 saatlik grafiğinde alışlar mevcuttur. Evet, devam edebilir mi? Bekleyip göreceğiz. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar kardeşlerim. Hatta kısa kısa Sol, Avax ve Aks'a da geçelim. Aks kardeşim %6'lık geri çekilme, %36 Aks'ın yükselişi olacaktır. Çok dikkat diyorum Aks'a, devam edecektir yoluna. Avax 63 dolar ve üzerine çıkmaya çalışıyor. %1'lik yeşil yanmış durumda. Bakınız yeşili yaktı. Solana'da %1'e yakın bir yeşillenme var. 196'larda, yani geri direncine çekilmedi. Peki IoTex'te kardeşim %6'lık yukarı yönlü hareket var. IoTex'te yoluna devam edebilir. Peki dünkü yükselenlere bakalım. Chiliz kardeşim %20'lik bir geri çekilmeyle 0,41 dolar bandında devam ediyor. Mana'da %21'lik bir geri çekilme var. O da yukarı %23'lük 25'lik geri çekilmelerle şimdilik yatay şekliyle devam ediyor. Sand'da da bir geri çekilme var, %15-16'lık. O da 1,5 dolarlarda. Arkadaşlar bunlar kendini toparlayacaktır. Tabii ki o kadar yükselişin ardından bu geri çekilmeler olacaktır. Enjin'e bakıyoruz. Enjin'de de küçük bir yeşillenme oldu. 2,5 doların üzerinde tekrar. Matic Arkadaşlar bunları bu gece inceleyeceğim. Onun için şöyle es geçiyorum şimdilik. Bilginiz olsun diye detaylı incelemeleri, analizini yapacağım bu gece. Şu anda vaktim sınırlı. Yarım saatlik bir vaktim var. Bunun için de kısa videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Bir de banta bakalım. Videomuzu yayına hazırlayalım. Bantta da %8'lik bir yukarı yönlü hareket var. 9 dolar 10 dolar yolculuğu hazır görünüyor bantta. Evet, bekleyelim Musk'ın tweetinin sonuçları ne olacak? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, buradan daha fazla coin incelemek istemedim. Şu yukarıda bir de Elon var arkadaşlar. Yani Dogelon Musk, buna etkisi var mı? Şimdilik yok. Bunda da %7 geri çekilme var. Baby Doge'ya da etkisi görünmüyor pek. Evet, bekleyip göreceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bu geceki açılış kapanış videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.